Değerli dostlar, herkese merhabalar. Sanal Fırın kanalıma ne oldu? Hacklendi mi? Yoksa kapandı mı? Devredildi mi? Bununla ilgili bir açıklama videosu atayım dedim. Şimdi öncelikle kanalım hacklenmedi. Kanalımı devrettim. Devretme sebebine gelince iki bin on altı yılından beri ben bu işi yapıyorum biliyorsunuz. Ee, unlu mamulleri konusunda hem reel hayatta hem de burada işinin en iyisi olanlardan bir tanesi. Hatta YouTube'a unlu mamullerin orijinal tariflerini taşıyan kişiyim. Bunu sizler de çok iyi biliyorsunuz. Videolarım sadece bir tarif değil, aynı zamanda bir eğitim videolarıdır. Ee, neden kanalımı devrettim onu size açıklayayım. Öncelikle kanalımın normal abone sayısının değeri üç yüz yetmiş bin değil aslında. En az bir bir buçuk milyon olması gerekirken üç yüz yetmiş binde kaldım. İzlenmelerim çok düştü, etkileşimim çok düştü. Peki neden düştü? Ee, hem kendimle alakalı hem de YouTube'un bilmiyorum politikaları nasıl, bununla da alakalı olabilir. Ee, düzenli video atamadığım zamanlar oldu. Yani e, işin özeti üç yüz yetmiş bin kanallı, yetmiş yedi bin kanallı, e, şey, aboneli bir kanala mesela bir video atıyorum, iki bin üç bin izliyor. Yani bu izlenme değil. Şu anda sıfırdan başladım. Sıfırdan başladığım kanalın izlenmeleri bile hemen hemen aynı rakamlarda. Ee, YouTube'da şöyle bir şey var. Eğer etkileşiminiz düşerse kolay kolay bir daha toparlayamazsınız. Birçok insan kanalını taşımıştır. E sonuçta biz de bunu emek veriyoruz. Bunun işte kamerasını, ıvırını zıvırını geçtim. Şu an her şey pahalı biliyorsunuz. Unudur, yağıdır, e, çikolatasıdır neyse. Bunlar maliyet. Sonuçta bunların üç beş kuruş bir şekilde geri dönüşüm olması lazım ki ve uğraşı, parasını da geçtim. Uğraşı da e, çok. E, bir şekilde geri dönüşüm olması lazım ki yaptığınız işe değsin. E, tabii ki böyle herkesi yüzüstü bırakıp gitmek olmaz. Yalnız e, onunla ilgili şöyle bir şey düşündüm. Kanalım yeni kanalım bu arada burası. Burada abone olabilirsiniz. E, bütün arşivimi aldım. beş yüz yetmiş tane videoyu aldım. Bütün arşivimi aldım. Diğer e, kanalı devrettiğim arkadaş bir ay içerisinde diğer videolarımı silecek. Tüm arşivim ve yeni videolarım burada yüklenecek. Burada daha düzenli bir video yükleme yapacağım ki e, etkileşimim düşme, düşmesin. Burada belirli bir etkileşimi yakalayınca buradan devam edeceğiz. E, yani kanalım hacklenmedi. Bilginiz olsun. E, bu videoyu izleyen değerli dostlarımı kanalıma abone olmaya bekliyorum. Yalnızca abone olup geçmeyin. Çünkü bu şekilde YouTube e, abone şişirme, yani nasıl diyelim, e, abone kasma gibi gördüğü için e, üyeliklerinizi silecektir. Onun için e, en az bir videoyu izlemeden abone olmayın. E, bir de bununla ilgili bir şey daha söyleyecektim YouTube'la ilgili. E, kanalımda, diğer kanalımda, yani ana kanalımda, devretmiş olduğum kanalımda videolar çekiyorum. Dediğim gibi etkileşimleri çok düşük. Çünkü e, sürekli takip eden takipçilere bile bildirim gitmiyordu. Bildirim zili açmasına rağmen benim videomu yüklediğime dair bildirim gitmiyordu. Yani tamamen körelmişti. Boşa kürek çekmekti bu kanal artık. Onun için yeni kanala geçtim. İnşallah burada daha başarılı, daha güzel videolarla devam edeceğiz. Ve bu kanalımda zaten hem unlu mamuller tarif, unlu mamul tarifleri hem de e, yeni bir boyut kazandıracağım ve unutulmaya yüz tutmuş kadim bilgileri de sizlerle paylaşacağım.
Daha fazla uzatmayalım. Videoyu sonlandıralım. Yeni kanalımızda görüşelim.